Canlar, ne haber? Çocukken ya da gençken izleyip çok sevdiğiniz, yıllar sonra bir heyecanla tekrar açıp büyük hayal kırıklığı yaşadığınız filmler vardır ya. İşte Fantastik Dörtlü benim için bu filmlerden biri. Bu videoyu yapmak için filmi yeniden izlemeye başladığımda filme genel manada övgü dolu bir video çıkartmak niyetindeydim ancak maalesef bu temennimi yerine getiremeyeceğim. Zira filmin çok çok büyük eksiklikleri var. Öncelikle karakterlerden başlıyorum. Bazı karakterler için orijin hikayelerin içinden nasıl geçilmiş bir bakalım. Örneğin Victor Von Doom karakteri. Canlar, eminim aranızda çok sayıda kişi bu karakteri çizgi romanlar vasıtasıyla yakından tanıyordur. O arkadaşlara soruyorum. Victor Von Doom karakterini hiç bilmeyen birine anlatırken sayacağınız ilk iki özellik ne? Ben kendi adıma cevap vereyim. Adamın kendi ülkesi olması. Evet, doğru duydunuz. Baya baya bu adamın kendi ülkesi var. Ülkesi de küçük bir ülke sayılmaz. Serveti o kadar büyük ki Tony Stark'ın serveti onun yanında birkaç kuruşluk cep harçlığı gibi kalmakta. İşte karakter hakkındaki anlatılabilecek en önemli iki şey filmdeki Victor Von Doom karakterine eklenmemiş. Eşdeğer bir salaklık örneği bulalım. Eğer bir Iron Man filmi çekilseydi ve Iron Man'in yüksek teknolojili demirden bir zırhı olduğu filmde yer almasaydı ancak bu kadar saçma olurdu. Karaktere koymayı unuttukları bir şey daha var. O da şu motivasyon. Karakterlerin D N A'sını değiştirip onlara süper güçler kazandıran kozmik radyasyon, karakterlerin kişiliklerine de etki ettiği gösterilseydi Victor Von Doom'un motivasyonuna ses etmezdim. Demek ki fırtınada delirdi derdim. Ama diğerlerinin kişiliği bu olaydan sonra değişmeyip Doom'un aniden kötü bir karakter olmaya karar vermesi çok saçma olmuş. Üstelik daha üç gün öncesine kadar aşık olduğu kadına füze fırlatma seviyesinde ani bir karakter değişimi motivasyon eklenmeden anlatılmaya çalışılması cidden saçma olmuş. İşte sözde şöyle bir hikaye yazmaya çalışmışlar. Şirketi batınca delirdi gibi. Ama şirketinin batması bile kendi içinde çok sayıda saçmalık barındırıyor. Mesela şirketin batma sebebi hisse satamaması olarak anlatılıyor filmde. Belli ki senaryoyu yazan senaristin de filmi çeken yönetmenin de finansal okuryazarlığı sıfırmış. Çünkü şirketler hisse satarak para kazanmazlar. Özellikle uzaya insanlı görev operasyonu yapabilecek büyüklükteki hiçbir şirketin ana gelir kaynağı hisse satışı değildir. Hisse satarak finansman yaratımı sadece stand-up'larda olur. Mesela bir şirket kurarsınız, şirketin sermayesi düşüktür. Bir yatırımcıya dersiniz ki bize şu kadar ver, hayalimizdeki işi kuralım, karşılığında da sana şu kadar hisse verelim. Ama bu genelde şirketlerin ilk kurulumu sırasında yaşanan bir süreçtir. Filme göre şirket çoktan borsaya açılacak kadar büyümüş ama borsada hisse satamadıkları için batıyor. İyi de zaten borsada bir hisse alırsanız şirketin kendisinden almıyorsunuz ki o hisseyi. Şirketin hissesini elinde bulunduran başka birinden alıyorsunuz. Yani siz ne kadar hisse alırsanız alın o şirket sizin aldığınız hisseden para kazanmaz.
o şirketin hissedarları kazanır. Ama senaristler yüz bir seviyesinde sayılacak bu bilgiden bile acizlermiş belli ki. Ha bir de şirketin tek bir kötü yatırımla batması gibi bir saçmalık da var. O büyüklükteki bir şirket asla tüm geleceğini tek bir projeye yatırmaz. Eğer bir şirket uzaya insan gönderme büyüklüğünde bir operasyon yapıyorsa bu onun finansmanının en fazla yüzde onunu riske atıyordur. Aksi halde o risk alınmaz. Çünkü tek bir başarısız görev şirketin sonunu getiriyorsa o şirket mutlaka bir noktada batar. Zaten bakın daha geçtiğimiz günlerde SpaceX'in Starship roketi patladı. Eğer filmde kurdukları mantık doğru olsa SpaceX şu an batmalıydı. Ama öyle bir şey olmadı bildiğiniz gibi. Konu o kadar uzaydan açılmışken bizimkilerin uzaya çıkması hakkında da konuşmak istiyorum. Çünkü film bunun üzerinde hiç durmamış. Bir bakıyoruz karakterler içinde yapay yer çekimi olan devasa bir uzay gemisinin içinde uzaydalar. Ne bir fırlatma, ne bir hazırlık, ne başka bir şey. Bir bakıyoruz tak buradalar, bir bakıyoruz tak uzaydalar. Nasıl? Bir de kendi bilim adamı olmadığı halde ki yine belirtmek lazım, çizgi romanlarda Doom'un teknoloji bilgisi mister Fantastic'le ve Iron Man'le kapışır ama bu filmde mister Fantastic'le aynı akademiye giden başarısız bir öğrenci olduğu için finansa yönlenen biri gibi tanıtılmış. Neyse, asıl konu bu değil, asıl konu bu adam uzaya bilim insanlarını gönderirken neden kendini de götürüyor? Sue karakterine uzayda evlilik teklifi etmek için mi? Canlar, videoya devam etmeden önce sizden sadece otuz saniyelik reklam molası rica edeceğim.
Ece, Ece. Benden ne güzel kazaklar olurdu be Ece. Oversize falan şöyle.
Konuştun mu sen?
Konuştum Ececiğim. Kazak olurdum dedim. Hırka da olurum.
Ha, oldun oldun da ne olacak sonra?
Şöyle oluyor Ececiğim. Hemen İKAS'a giriyorsun. E-ticaret siteni ücretsiz açıyorsun.
Ücretsiz mi?
Ececiğim, bedava bedava.
He? Aç şimdi. E sat şimdi. Oh, kargon da İKAS'tan tabii. Sonuç olarak gene ben kazak olamadım ama.
Açıklama ve sabit yorumlardaki linke tıklayarak İKAS hakkında daha fazla detaylı bilgi aldıysanız videoya devam edebiliriz. Filmin efektleri de bence oldukça kötü. Lütfen yanlış anlamayın. Günümüz efektleriyle kıyaslamıyorum. iki bin beş yılının efektleriyle, yani kendi döneminin efektleriyle kıyaslıyorum. Ona rağmen kötü. Üstelik filmin bütçesi de düşük değilmiş. Filmin bütçesi yüz milyon dolardan biraz daha fazlaymış. Ama biz yüz milyon dolar olarak kabul edip dolar enflasyonuna göre günümüze uyarladığımızda filmin bütçesinin yaklaşık yüz yetmiş milyon dolara denk geldiğini görüyoruz. O bütçedeki bir yapımdan o dönem için daha iyi efektler beklerdim açıkçası. Kıyas olması açısından söyleyeyim. Bu filmden tam altı yıl önce Matrix, dört yıl önce Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşliği, üç yıl önce İki Kule, iki yıl önce de Kralın Dönüşü, bir yıl önce Spider-Man çıkmıştı. Film sözde bilim kurgu filmi olsa da Bilim namına en ufak bir detay filmde yer almıyor. Mesela bir örnek vereyim canlar. Çizgi romanlarda dünyanın en zeki insanı olarak her zaman mister Fantastic gösterilir. Tony Stark gibi dahiler bile onun daha zeki olduğunu hep kabul eder. Bu dünyanın en zeki bilim adamının bilmediği birkaç komik bilgiden bahsetmek istiyorum. Filmin bir noktasında Susan ve mister Fantastic Alev Adam'ın üzerinde bir takım testler gerçekleştirirken Alev Adam ısısını dört bin Kelvin'e kadar yükseltiyor. Bunun üzerine mister Fantastic ve Sue onu söndürerek ona kızıyorlar. Neredeyse süpernova sıcaklığına ulaştın. Atmosferi tutuşturup gezegeni yok edebilirdin diyorlar. dört bin Kelvin diyorlar. Süpernova diyorlar. Atmosfer tutuşması diyorlar. Filmde bu kısmı gördüğümde aklıma konuyla ilgili bir fıkra geldi. İzninizle onu anlatmak istiyorum. Kadının biri bir hocaya giderek demiş ki, hocam size bir soru soracağım. Vaktiniz var mı? Hoca demiş ki, buyur kızım sor. Kadın demiş ki, diyorlar ki Yunanistan taraflarında bir kadın evliya çıkmış. Tam kızını kesecekken şeytan bir keçi getirmiş. Doğru mu? Diye sormuş. Bu soru karşısında afallayan hoca, kızım demiş, hikayede nereyi düzelteceğimi şaşırdım. <laughs> Yunanistan değil Arabistan, kadın evliya değil İbrahim peygamber, kızı değil oğlu, şeytan değil melek, keçi değil koç. İşte bu hoca ne hissettiyse ben de o kısmı izlerken onu hissettim. Öncelikle süpernova dediğimiz şey yeterli büyüklükteki bir yıldızın hidrojeni yani yakıtı bittiğinde, diğer bir deyişle ömrünü doldurduğunda patlamasına denir. Alev Adam dört bin Kelvin'e çıktığı için panik oluyorlardı. Bu yaklaşık üç bin iki yüz dereceye denk geliyor. Süpernova ise on on beş milyar derecelik, bakın bin değil milyar derecelik bir sıcaklık oluşturuyor. Üstelik değil dört bin Kelvin, kırk bin Kelvin'e bile çıksa dünya atmosferi tutuşmaz. Hadi tutuştu diyelim, bu bir süpernova oluşturmaz. Çünkü dünyanın kütlesi süpernova için yeterli büyüklükte değildir. Yeterli büyüklükte olsaydı zaten gezegen değil yıldız olurdu. Filmde dört bin Kelvin nedense çok büyük bir sayıymış gibi lanse edilmiş. Ama her saniyede bu sıcaklığın üzerine çıkan çok sayıda endüstriyel alet vardır. Misal ark kaynağı bile yer yer dört bin Kelvin'i geçer. Daha inanılmaz olanıysa filmdeki en saçma kısmın bu olmaması. Hani bizim taş adamın köprüdeki trafiği birbirine kattığı kısım var ya, orası süpernovadan bile büyük saçmalıklar içeriyor. Gelin bu saçmalıklara bir bir göz atalım. Taş adamın omuz atarak tırı durdurması zincirleme bir trafik kazasına yol açıyor. Bu normalde zaten aniden duran bir araç için böyle bir şeye sebep olabilir. Onun arkasından gelen birkaç araç birbirlerine çarpabilirler duramadıkları için. Ama köprüdeki tüm şoförler kadın olacak ki kaza bir anda çığırından çıkarak patlamalı çatlamalı bir hale geliyor. Olay yerine aniden spawn olan ambulans bile kazadan kaçamıyor. Neyse bu kazanın üzerinden daha otuz saniye geçmeden olay yerine tıpkı itfaiyeciler gibi spawn olan polisler, siviller diğer tarafa geçmesin diye polis arabalarıyla barikat kuruyorlar. Şu ana kadarki üç sorunu şöyle özetleyelim.
O kaza nasıl o kadar büyüdü? İtfaiye ve polisler nasıl olay yerine anında spawnlandı? Hadi diyelim polisler geldi. O an sıkışık ve sabit olan trafikte nasıl polis arabalarını diğer arabaların önüne geçirip barikat kurdular? Asıl büyük sorun şimdi geliyor. mister Fantastic Sue'ya dönüp diyor ki biz polis barikatını aşamayız ama sen görünmez olarak bu barikatı aşabilirsin. Sue'ya bu fikir mantıklı gelip görünmez oluyor. Ancak kıyafetleri görünür kalınca soyunmak zorunda kalıyor. Ardından polislerin arasından görünmez bir şekilde geçip gidiyor. Asıl ilginç olansa o sırada alev adamımız kardeşimin birazdan bu kıyafetlere ihtiyacı olacak diyerek kıyafetleri eline alması, sonra da polis barikatının yanından mister Fantastic'le beraber yürüyerek geçip kıyafetlerini kardeşine barikatın diğer tarafında vermesi. Şimdi soruyorum size. E madem elinizi kolunuzu sallayarak polis barikatını aşabiliyorsunuz, o zaman Sue niye görünmez oldu? O da sizinle beraber kıyafetleriyle geçebilirmiş demek ki barikattan. Amaç dikkat dağıtmak olsa polislerin dikkatini dağıtabilecek başka bin tane şey bulunabilirdi. Sanırım yapımcılar Jessica Alba'yı filme bikiniyle koymanın maddi açıdan iyi olacağını düşünmüşler. Kreatif ekibinde aklına daha yaratıcı bir çözüm gelmediği için polis barikatını aşması için soyunması lazım. Bir noktada da görünmezliği kaybolsun demişler. Hah, seks her zaman satar. Bu reklamcılığın ilk ve en önemli kurallarından biridir. Buna saygı duyarım ama en azından biraz daha yaratıcı bir fikir görmeyi isterdim. Filmde hoşuma gitmeyen klişelerden biri de taş adamımızın nişanlısı onu terk edince her kamburun vardır bir kör alıcısı diyerek kör biriyle birlikte olması. Yine buralarda hem vakit hem de zihin gücü ayırmamışlar, ilk akıllarına geleni yapmışlar gibi geliyor. Zira adamın nişanlısı tarafından terk edilmesi de çok kötü işlenmiş. Tamam, kadının adamdan korkup çekinmesi, nişanı atması normal karşılanabilir. Ama o kişinin bir canavar olmadığını, senin nişanlın olduğunu öğrendikten sonra insan yine de bir konuşurdu. Kusura bakma, bunu kaldıramam falan derdi. Kadın yüzüğünü bile uzaktan çıkartıp yere atıyor. Bu detay filmi kestaneye yapmaz ama yine de bahsetmek istiyorum. Kaptan Amerika'yı canlandıran Chris Evans'ı Alev Adam rolünde cıvık bir karakteri canlandırırken görmek bana çok garip hissettirdi. Bu filmi ilk izlediğimde tabii ki böyle bir şey yoktu. Zira Kaptan Amerika filmi daha çıkmamıştı bile. Ancak o role alışınca bu role alışamadım biraz. Yine filme laf etmeye devam etmek istersek kötü adamımız Victor Von Doom'un mister Fantastic'i dondurduğunda neden öldürmek yerine onu biri kurtarana kadar beklediğini, taş adamı insan yaptıktan sonra bu kendini tekrar taş yapabilir diye makineyi neden yok etmediğini veya taş adamı insanken öldürmediği gibi konuları açabiliriz ama açmıyorum. Diğerlerinin yanında bunlar küçük sorunlar kalıyor. Ama konusunu açmaya değer bulduğum bir şey daha var. O da Doom'un alev adamı öldürmek için füze atması. Süper gücü alev olan birini öldürmek için patlayıcı bir silah kullanmak ne kadar mantıklı bilemedim. Her ne kadar alev adam son anda füzeden kaçmayı başarsa da denk gelince öleceğinin bir garantisi yok. Çünkü hem yüksek sıcaklıklardan hem de patlamalardan etkilenmiyor. Hem de normal bir insana göre fiziksel olarak çok daha dayanıklı. Sanırım filmde beni mutlu eden tek şey uzun zaman sonra Stan Lee'yi tekrar görmekti.
Ama onun haricinde büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. Gençken bu filmi nasıl beğenmişim diye sorguladım. Filme dair aldığım son not, after credits sahnesinin yazılardan sonra değil, yazılardan önce verilmesi. Eskiden ne güzel son sahneyi izleyiciyi bekletmeden veriliyormuş. Keşke aynı mantığa geri dönülse. Neyse, şimdilik benden bu kadar. Her cumartesi on sekiz on sekizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.